Teşekkür ediyoruz. Yalnız program biraz yoğun olduğundan dolayı kendisi aramızdan ayrılıyor. Özellikle arkadaşımız için, kendi mahalle arkadaşımız aynı zamanda bir alkış istiyorum. Sağ olsun. Ve de eniştemiz, köyümüzün eniştesi Ahmet Kes, Ahmet Kesçi'nin damadı oluyor kendisi. Sağ olsun buraya kadar zahmet etmiş ve yardımcı yardımcısı Kazım Aydın sağ olsunlar. Bir diğer duyurumuz da Kemerburgaz Belediye e, Kemerburgaz nazik davetinizi aldım. Teşekkür ederim. Daha önceden belirlenen programların nedeniyle davetinize icap edemedim. Pikniğinize hayırlara vesile olmasını diler. Katılan tüm davetlilere saygı ve selamlarımı sunarım. Esenler Belediye Başkanı Sayın Mehmet Tevfik Göksu. Biz de kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, her zaman yanımızda. Davetlerimize icap ediyor. Sağ olsun. Ee, köyümüzden Yayıköy, Yayıközü köyümüzün muhtarı Sayın Baki Noyan. Kendileri gelemedi yalnız. Oğlunu gönderdi. Mustafa Noyan'ı gönderdi. Sağ olsun, yüreğim sizinle diyor. Onun adına oğlu burada. Oğluna ve kendisine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Yine köyümüzden İmdat Solak, Osman Solak, Hacı, Hacı Ali Solak ve tüm köylerimiz davetimizin pardon e, tüm köylerimize selam ediyor buradan. Hayırlara vesile olmasını diliyorlar. Biz de onlara teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar. Biraz sonra köyümüzün ağası Sayın Ömer Solak buraya gelecekler. Kendilerini ağırlamaya sizleri buraya davet ediyorum. Sayın Nurettin Esirgiş, günün anlam ve önemini konuşan Sayın Nurettin Esirgiş, günün önem ve anlamını anlatacak bir konuşma yapacak. Lütfen bekliyoruz sizleri. Biraz mola verelim abi.
Ediyorum. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Pikniğimiz hayırlı olsun.
Sağ olsunlar, kısa ve öz. Şimdi programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ağamızı bekleyeceğiz. Ağamız gelmeden buraya kadar gelirseniz vallahi çok memnun oluruz. Kendi de memnun olur zaten.
Doğan şanı önünde gördüm yar seni, yar seni.
Alamadım saramadım ben seni, ben seni. Alamadım saramadım yar seni.
Sayın hemşerilerim, Vartolların piknik alanı vardı, oraya geldim. Yolda baktım Zara yazıyor. Ben Zaralıyım, halk ozanıyım. Sizleri böyle mutlu günde bir arada gördüğüm için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Zara'ya vardım, ev zindan oldu benim başıma. Sanki zehir kattılar benim aşıma. Sen yoksun, hiçbir şey gitmiyor hoşuma. Gecelerim viran olmuş, sen yoksun diye. Sanki İstanbul'dan göç etmişler, insanlar köyüne, kentine gitmiş. Anladım ki bizim sevdamız da Zara'da bitmiş. Zara ıssız, viran olmuş, sen yoksun diye. Sen yanımdayken ben on iki saat yatardım. Pahalı da alsam ucuza satardım. Şimdiki aklım olsa var ya, seni başımın tacı, gönlümün sultanı yapardım. Sultan da istemem, sen yoksun diye. Ben de astım var, ben onun için fazla şey yapamıyorum. Geçen sene de öbür sene de Zara Bal Festivali'nde şiirde birinci oldum ben. Hüsamettin Gürsoy'un belediye başkanlığı döneminde Zara dedim mi akarsular duruyor. Sivas Zara bekliyorum gelmez sıra. Duraklarda dura dura sıraya beyler sıraya. Zara yolları karlı buzlu. Otobüsler gitmez hızlı. Piknikler ise vallahi tuzlu. Sıraya hanımlar sıraya. Tek bir şiir daha okuyacağım. O da yirminci asıra yazmış olduğum bir şiir var. Bir de bayanlar üstüne şiir yazdım. Hangisini lütfedersiniz? Zaman yok. Dedim ki şu güzel bayanları çirkin kocaya düşürme. Bu dünya fanidir. Çalıp satmayın, engin olun hanımlar. Temizleyin samanlığı ahırı, saat dokuza kadar yatman hanımlar. Gel başkanım, hoş geçinelim, bozulmasın aralar. Lokmanı kim sarsa bitmez yaralar. İstanbul'da bir ekmek bir lira yetmez paralar. Lokmanınızı büyük yutman hanımlar. Ben köylüyüm. Eski usul adetleri atamam. Sözlerim doğrudur, hiç yalan katamam. Ben de uykusuzum, gece gündüz yatamam. Kafam bozuktur, bağ çatman hanımlar. Dertli baba çilelerin düşünür. Keklik olmuş durmadan eşinir. Bizim Zara soğuktur, kışın üşünür. Sakın ola ki eski pantol ceketi atmayın hanımlar. Bir de şu şiirde birinci oldum, onu da söylüyorum. Ve sizden de müsaade isteyerek öbür tarafa gidiyorum. Siz zararlı olduğum, duyduğum için, gördüğüm için içinizde bulunmak istedim. Belki kızanınız da olmuş olabilir. Kusurumuza bakmayın yani. Biz geldik dostları bir arada görmek için. Dedim ki yirminci asrın sonuna kaldık. Gelin belli değil, kız belli değil. Allah'a kalmış bizim işimiz. Dost belli değil, düşman belli değil.
Fitne fesat oldu tüm işimiz, dosta tanık değil bu gidişimiz. Altı aydı dokuz ay oldu kışımız, bahar belli değil, güz belli değil. Fukara karnını zor doyuruyor, evlat çıkmış babaya iş buyuruyor. Her meydana çıkan ben yiğidim diyen kül savuruyor. Yiğit belli değil, mert belli değil. Dertli baba der ki menfaat girdi araya, sevgi kısıldı. Eski saksağanlar işe şahin kesildi. Her koyunsa bacağından asıldı. Asan belli değil, kesen belli değil. Belli olan nedir? Bu insanların bu mutlu günde bir arada olmalarıdır. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun beni dinlediğiniz için.
Amcamın yüreğine sağlık. Gerçekten özünden hiçbir şey kaybetmemiş. Bütün saflığıyla, bütün hissiyle bizlere hitap etti. Sağ olsun. Buradan Varta Köyü'ne de selam ediyoruz. Allah razı olsun. Siz de sağ olun. Aranızda şiir okumak isteyen, şarkı söylemek isteyen, çeşitli etkinlikler yapmak isteyen varsa buyursun gelsinler, mikrofonu verelim. Kendine güvenen
Bir zaman aylar saydım, bir zaman yıllar saydım, bir zaman günleri saydım, hani geleceğin yok, soracağın yok, sen bir hainsin. Bir zaman günleri saydım, hani geleceğin yok, soracağın yok, sen bir hain.